Birlikte PKX'de oynuyoruz. Bir videomuzda şey vardı. Biz yarımda kalmıştık. Evlerimizi
Evlerimizi göstermiştik de kardeşim yüzünden video kestik, evimizi gösterdik. Bugün sizlerle birlikte benim evimi göstereceğiz.
Biz
Ve sonrasında benim yeni yaptığım karakteri gösterecek ve bu Çınar'a da dahil olacak. O da yeni yaptığı karakteri gösterecek.
Evet ama şu an benim eski karakterimi bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum.
Arkadaşlar evime kaç puan veriyorsunuz ve Ve benim bu eski halimi yoksa yeni halimi de puanlarsınız.
Evet. Evet ve benim evim falan.
Ve arkadaşlar şu an bu benim evim gördüğünüz gibi. Bu şöyle şeyler aldım.
Şöyle gösteriyorum. Ben zıplayarak gösteriyorum şu. Salonu gösterdim ben. Şimdi geliyorum. Şimdi buraya gösteriyorum.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şurada yatak var arkadaşlar. Bunun bilmiyorum şöyle.
Ya bu Çin şeyinden çıktı.
Çin çin çin. Burada tuvaleti var.
Omega. Hadi gel çıkalım.
Evet şimdi çıkacağız.
Ya da burada yeni kıyafetimizi gösterelim.
Evet.
Arkadaşlar Çınar'ın da karakterini ve benim karakterimi de ve evimi de yorumda puanlarsınız onu söyleyeyim.
Evet ama şu anki kıyafetimiz değil tabii yeni.
Yeni kıyafeti Çınar göstersin.
Benimki yeni kıyafetim arkadaşlar. Bu.
Arkadaşlar benim yeni kıyafetim de bu.
Yeni kıyafeti Mert abimin bu arkadaşlar.
Yani arkadaşlar Arkadaşlar benim bu yaptığımda daha da popüler oldum.
Güzel mi?
Yani beğenim sayısım da hızlıca arttı ekonomi gibi.
Bir şey Mert abi aynı dansı yapak mı?
Yaparız.
Hadi gel yapak. Başla. Bak bak bak. Bak aynı anda, aynı anda.
Burada bir şey değil mi? Zaten başlattığımızda bile aynı anda oluyor.
Evet kanka bak. Şimdi ben böyleyim mi? Başla.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geliyoruz.
Kanala abone olmayı unutmayın ve benim evimi ve karakterlerimizi de puanlamayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye. Görüşürüz.